Wazena, wazena, zerya min a wazena.
Ve zalimlerin kellesini ellerimle koparacağım.
Burada kanun olamaz komutan bey. Burada ben varım, biz varız. Yaşamak isteyenlerin kanunu var bey. Burada ben varım, biz varız. Yaşamak isteyenlerin kanunu var.
Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Bir köle olarak yaşamaktansa bir özgürlük savaşçısı olarak ölmek, bir köle olarak yaşamaktansa bir özgürlük savaşçısı olarak ölmek daha iyidir.
Ankara'da oynadı. Daha sonra sinemaların bombalanması, sinemaların tehdit edilmesinden sonra oynatılamadı. Düşman aynı hattı izledi. Yine sinemaların bombalanması, sinemacıların tehdit edilmesi ve junta geldikten sonra bu sefer onlar resmi yasak koydular şeye. Ben bütün bunlara rağmen bütün kötü şartlarda dahi film yapılabileceğinin şeyini gösterdim. Ben e, yurt dışına çıkmasam da bu filmin Türkiye'de gösterilmeyeceğini biliyordum. Ancak benim için bir mücadele aracıydı film yapmak. Direnmenin, baş eğmemenin, bir çeşit baş kaldırmanın ifadesiydi. Ben bu filmi yaptım. Şimdi sordukları soru gerçekten enteresan. Sen Türkiye halkı için bu filmi yaptığına göre, Türk halkı da Türkiye halkı da bu filmi seyredemeyeceğine göre sorun nedir? Bence burada biraz dar bakılıyor. Birincisi, Türkiye'nin sorunları bütün dünyada tartışılıyor. Yani bugün bir Kürt sorunu Amerika'da tartışılıyor yol aracılığıyla, Fransa'da tartışılıyor, Belçika'da tartışılıyor. Her yerde tartışılıyor. Yarın İtalya'da tartışılacak. Birincisi bu. İkincisi, bugün yurt dışında askeri faşist diktatörlüğe karşı verdiğimiz mücadelede bir e, hazırlayıcı rolünü oynuyor. Yani <coughs> gerek sinema, yani genel olarak sanat, özel olarak sinema, Tek başına ne devrim yapar ne demokrasi mücadelesini zafere ulaştırır. Fakat onun çok önemli bir parçası olarak <clears throat> bugün şey yapıyor, tartışma ortamı yaratıyor. Onun ötesinde biz bu filmi Türkiye'de mutlaka göstereceğiz.
Yine yol üzerine
Kampanyası Kıbrıs Türktür, Türk kalacaktır. Komünizmle Mücadele Dernekleri ve üniversitede artık ben tiyatrodaydım zaten. Ve Yılmaz Güney ile tanıştım. Yılmaz Güney, annesi Muşlu, babası Siverekli, Zaza ve Kürt karışımı bir delikanlıydı. Çok güzel Türkçe konuşuyordu. Çok güzel hikayeler yazıyordu. İktisatta okuyordu. elli altı. yirmi yaşındayım. elli yedi elli sekiz, on üç dergisinde yazdığı üç bilinmeyenli eşitsizlik hikayesiyle yedi buçuk seneyle yargılandı. İki buçuk sene Niğde hapishanesinde yattı. altmış yılında inkılap geldi derken ve boynu bükük bir senede sürgün yaşadı Konya'da ve Boynu Bükük Öldüler diye bir romanla geldi. Kolay mı? Sonra bu romanı Demirtaş Ceyhun'la Arif Keskiner bastılar. Yılmaz Güney artık çirkin kral olmuştu. Kimse okumadı kitabı. Ve Çirkin Kral'ın kitabını devrimci yayın evleri de vitrinlerine koymadılar. Zaten başka bir grupta Yılmaz Güney'i sadece lumpen bir adam olarak görüyordu. Yılmaz kendisini kabul ettirdi ve oradan Umut'u yaptı.
bin dokuz yüz yetmiş birde sinemaya girdim. yetmiş birde sinemaya girdiğim zaman aradan bir yıl falan geçti sanıyorum, yetmiş ikide. Yılmaz abi Ataköy sahilinde e, bir film çekiyor. Duydum. Hemen koşarak Bakırköy'den sahile indim. Yılmaz abi bir sandalyede oturmuş, kafasında şapka indirmiş, böyle uyuyordu sanıyorum. Ee, yanına gittim. Böyle omzuna dürttüm. Yılmaz abi dedim. Şapkayı böyle çıkarttı, baktı. Ne var dedi. Ben dedim yeni artist oldum dedim. Adım Tarık Akan dedim. Bana ne lan dedi. Te-, kapattı şapkasını. Çok bozuldum ya. Dedim ki yani vallahi dedim ya, bu kadar sevdiğim bir insan bana niye böyle davrandı dedim. Ve aradan yıllar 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 geçti. Ee, yıl bin dokuz yüz yetmiş altı.
E, Maden filmini bitirdim. Yılmaz, e, Cüneyt Arkın'la çektiğimiz Maden filmini çektim. Ve tabii bütün basın madenden bahsediyor falan fıstık. E, aynı zamanda prodüktörüydüm de Maden filminin. Ve Ankara'ya e, sansüre götürüyorum filmi. Arabamın bagajında. Buradan yola çıktım sabah. Tam İzmit'e doğru gelirken ya dedim Yılmaz abi dedim burada hapishanede kalıyor. İzmit hapishanesinde. Dedim bir uğrayayım bakayım. Bir merhaba diyeyim dedim en azından. Ee, girdim hapishaneye. Müdürüne çıktım. Dedim Yılmaz Güneyli dediler hemen dediler. Yılmaz o zaman bir şişman bir müdürü vardı İzmit hapishanesinin. Haber geldi. Ee, geliyor dedi. Ben odadan dışarı çıktım. Upuzun böyle bir koridor. Koridorun ta başında ama böyle iki yüz metre kadar uzunluğunda bir koridorda tek başına yürüyerek geliyor ve kollarını açmış sonuna kadar yürüyerek geliyor bana. Hiç indirmedi kollarını ama açtı. Ee, geldi yanıma, bana bir sarıldı, bırakmıyor. Ben de sarılıyorum ama bir türlü ayrılamıyoruz. Ayrıldık. Müdürün odasına girdik. Sohbet başladı. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İşte anlattım Maden filmi. Arabada sansüre götürüyorum Ankara'ya dedim. Bana dedi ki Tarık dedi ama bir iki saat sonra. Tarık dedi filmi buraya bırakıyorsun. Sen İstanbul'a dönüyorsun. Yarın gelip filmi alıyorsun dedi. Dedim, Yılmaz abi dedim gözünü seveyim. Hapishanede sen bu filmi ne yapacaksın dedim ya. Pozitif dedim, sen bunu nasıl seyredeceksin? Sen karışma dedi ya. Sana ne dedi? Sen bu filmi buraya bırakıyorsun ve gidiyorsun. Dedim ki bak iflas etmek üzereyiz. Çok borcumuz var. Karışma sen dedi. Sen gidiyorsun dedi. Filmi buraya bırakıyorsun. Emir. Hay Allah dedim ya. Hadi kutuları taşıdım hapishaneye bıraktım. Döndüm İstanbul'a geldim. Papirüs vardı o zaman. Papirüs'e geldim. Beni görünce şaşırdı Yavuz Özkan falan. Lan ne arıyorsun sen hani Ankara'ya gidiyorsun dedim. Vallahi böyle böyle. Hapishaneye uğradım. Yılmaz abinin filmleri aldı. Ne yapacak bilmiyorum dedim. Nasıl seyredecek onu da bilmiyorum dedim. Meraktan da ölüyorum. Ertesi günü sabah saat yedide hemen buradan gittim. Hapishanenin içine girdiğim anda bütün mahkumlar nasıl alkış, kıyamet dedim. Lan bunlar nasıl seyrettiler bu filmi burada? Yılmaz abi dedim Allah aşkına nasıl seyrettin dedim sen bu filmi? Ya dedi çok kolay dedim, ne var dedi. Gece saat on ikide dedi İzmit'te bir sinemadan dedi sinema makinesini söktürdüm. Buraya getirdim. Avluya kurdurdum. Çarşafları da buraya serdik, koyduk. Ses maki sesle beraber. Bütün mahkumlar dedi seyrettik biliyor musun Tarık dedi. Muhteşem dedi.
Dedim ya nasıl bir şey bu, gece saat birde makineyi getiriyor, söktürüyor ve oraya takıyor ve seyrediyor. Harika. Bir dakika bekle dedi. Gitti içeri, geldi. Böyle bir mendil, içinde paralar dolu. Al dedi. Ben bunu niye alacağım dedim. Borcunuz var dedi. Bundan dedi birazcık ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Bunu alacaksın dedi. Almam dedim Yılmaz abi dedim. Ya ben niye alacağım? Hayır dedi. Almadan çıkamazsın buradan. <laughs> Dedim alırım bir şartla, borç. Borç alırım dedi. Peki dedi, borç dedi. Parayı aldım. Ankara'ya gittim. Sansürden çıkarttık filmi. Tabii Türkiye'nin en büyük iş yapan filmi oldu. Çok da para kazandık. Ve ondan sonra Yılmaz abi İzmit hapishanesinden e, İstanbul'daki e, nereye geldi dur e, bir hapishaneye geldiği güne kadar hep gittim geldim. E, ve sürekli olarak konuşuyoruz. Benden de birçok şeyler istiyor. Ben de onları hapishaneye taşıyorum Yılmaz abiye. Ve e, Üsküdar'daki hapishanenin adını unuttum. Oraya geldi. Bir iki günlüğüne geldi ama. Ondan sonra da oradan e, şeye gitti. Adadaki hapishaneye, e, İmralı'ya gitti. Ben bir filme gidiyordum Kıbrıs'a. Zeki Ökten elime Sürü filminin senaryosunu verdi. Tarık dedi. Daha o zaman Yılmaz abi İzmit hapishanesinde ama Yılmaz abi görmedim. Bana da hiç bahsetmedi Sürü'den. Çünkü başka bir filme başlamıştım. O bitti. Öbür filme hemen gittim ve Kıbrıs'a giderken koltuğumun altına verdi.
Kaç yılı?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş altının sonları olması lazım. Evet. Veya yetmiş yedinin başı olabilir. Ee, Kıbrıs'a gittim. Uçaktan iner inmez hemen senaryo okudum odada. Otelin odasında. Senaryo bittiği zaman yerlerde takla atmaya başladım. Zevkten. Bu kadar mı güzel olabilir bir şey diye. O film bitene kadar gece gündüzüm hep Sürü filmi çalışmakla geçti. Geldim buraya. Gelir gelmez Yılmaz abi görmeye vaktim de yoktu. Yılmaz abi çünkü o zamanları e, ertesi günü hareket etmemiz gerekirdi. Uçaktan indim. Ertesi günü de Siirt'e gittik. Ve Sürü filmine başladık. Muhteşem bir senaryo ve Zeki Ökten muhteşem. Yani her şey harika. Siirt'in Pervari dağlarında, Çemikari yaylasında çekim başladı. Oradan Kurtalan'a indik. Kurtalan'dan trene bindik. Ankara'ya geldik. Bitirdik. Aşağı yukarı üç ay falan bir çekim yaptık. Para yok, yemek yok, hiçbir şey yok. Aç bile aç. Bütün ekip ve oyuncular olarak Türkiye'nin en güzel filmini çektim. Muhteşemdi. Film bitti. Yılmaz abiyle görüş, görüşemedim çünkü o gitmişti artık, şeydi, adadaydı. Ben bir başka filme başladım.
Ee, Hatay'da filmi çekerken asker kaçağı diye yakalandım. Ve beni askere götürüyorlar. Artık yakalandım. Filme gittim. Atıf abi dedi ki on iki gün. on iki günde gittim tekrardan Hatay'a. Bir bayrama rastlamıştı. Ee, o gün on iki günde onu bitirdim. Geldim. Yılmaz abiyle karşılaştım. Yılmaz abi bunlardan haberi yok. Tarık dedi, ee, bir filme başlıyoruz dedim. Yılmaz abi ben dedim askere gidiyorum. Nasıl yani dedi. Dedim böyle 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 oldu. Dedim, ben askere gidiyorum. İmkan yok. Vay anasını dedi ya. Sonra Aytaç Arman oynadı. Çanakkale'de gene Zeki Ökten çekti o filmi. Orada oynayamadım. Askere gittim. Askerliğim bitmek üzereyken bin dokuz yüz seksen birin e, ortalarına doğruydu. Başlarına, en başlarında tabii. Bir, hayır, bin dokuz yüz seksenin başları. bin dokuz yüz seksenin başları.
on iki Eylül'den önce.
on iki Eylül'den sonra on iki Eylül oldu. Ama ben e, Erden Kral'la sürekli telefonla konuşuyorum. Erden Kral'la e, bir filme başlayacağım. Senaryoyu gönderdi. Ve askerliğimin bitmesine de aşağı yukarı bir ay falan var. Ee, Erden'le telefonla konuşuyoruz. İşte senaryo güzel. Diyarbakır'a gideceğiz. Erden'le bir filme başlayacağım derken Erden telefon açtı. Dedi ki Tarık'cığım, e, Yılmaz abi beni çağırıyor. İmralı'ya gitmem lazım dedi. Bir iş var galiba dedi. Dedim hemen git. Hemen git dedim. Hemen git. Çıktığın zaman da bana şifreli konuş. Çünkü telefonlar dinleniyor. Şifreli konuş. İki kelime, üç kelimeden fazla söyleme dedim. Aradan dört gün geçti. Dört gün sonra Erden'le konuştum. Dedi ki Tarık'cığım <coughs> bir senaryo dedi. on iki mahkum dedi. Haftalık izinle çıkarlar. Geriye dedi en fazla iki kişi döner dedi. Geri kalanların hepsi ölür dedi. Allah'ım yarabbim, muhteşem bir senaryo dedim. Tamam, Diyarbakır'ı bırakıyoruz dedim. Buna giriyoruz dedim. Bir ay sonra İstanbul'dayım dedim. Askerliğim bitti, geldim.
Ben o zaman on dokuz yaşındayım. Çok genç bir insanım. Ee, böyle bana çok sempatik baktı. Işıl ışıldı gözleri. Sarıldık birbirimize. Hoş geldiniz. Bir nevi bize ev sahipliği yapıyor. Çünkü kendisi o cezaevinde yer etmiş. İşte herkesi tanıyor. Bize de hoş geldiniz diyor yani.
İstediği gibi gardiyanları kullanıyordu bilmem ne. Dışarı bile çıkıyordu zaman zaman yani. Gidiyor bir lokantada yemek yiyip geliyordu. Bir filmi gidip seyrediyor geliyordu falan yani. Bu kadar biliyorlardı onun kaçmayacağını. Yani hani mert delikanlıdır falan filan sözünde durur. Herkes inanıyordu. Bir çeşit hapishaneyi o yönetiyordu.
Hemen hemen bütün cezaevinin içerisindeki bütün canlı organizmalarla ilişkisi olan bir insandı. Bir e, gardiyanın sorunuyla da ilgilenirdi ama siyasi olmayan mahkumların sorunuyla da ilgilenirdi, çocuk mahkumlarla da ilgilenirdi. Herkesle, herkesin durumuna göre bir ilgi alanı vardı.
Bildiğiniz gibi Nevroz, Kürt halkı için zalimlere ve zulme karşı direnmenin, yılgınlığa ve teslimiyete karşı durmanın, özgürlük ve bağımsızlık için mücadelenin, birlik ve dayanışmanın sembolüdür. Çocuklarımızın yüreği de bu duygular için çarpacak. Zulme ve köleleştirmeye karşı çıkmak için, özgürlük ve bağımsızlık için, dağınıklığı birliğe çevirmek için. Bugüne kadar bu amaçlar uğruna çok kurban verildi. Daha da verilecek. Çünkü kurbansız zafer mümkün değildir. Kan ve gözyaşını göze almak zorundayız. Soruyoruz. Böylesi bir azim ve inatla, böylesi bir inançla dolu yürek susturulabilir mi? Yine soruyoruz. Böylesi bir kararlılığı taşıyan, böylesine yiğit ve fedakar bir halka baş eğdirmek mümkün mü? Asla. Arkadaşlar, acı, baskı, yoksulluk, kan ve gözyaşı Kürt halkının kaderi değildir. Biz, biz bu kaderi reddediyoruz. Bu kaderi tanımıyoruz. Biz kendi toprağımızda, kendi dilimizle aşk ve özgürlük türküleri söylemek istiyoruz. Biz kendi dünyamızı, kendi toprağımızı kendi ellerimizle yoğurmak ve ona yeniden biçim vermek istiyoruz. Yine unutmuyoruz ki Kürt, Türk, Arap ve Acem işçilerinin, köylülerinin, emekçilerinin çıkarı birleşik, güçlü devletlerin oluşmasından yanadır. Ancak böyle bir birlik, gönüllü birliğin koşullarının tam yaratılmasıyla mümkündür. Eğer bu yoksa bu bir hayaldir.
Bunun için önümüzde bir tek yol var. Gerek kendi içimizde, gerek kendi dışımızda çok yönlü mücadele. Biz dövüşerek ölenlerin, bu uğurda şehit düşenlerin anısını kalbimizde ve mücadelemizde yaşatıyoruz, yaşatacağız. Ne mutlu onlara ki onlar direnerek öldüler ve bağımsızlık ve özgürlük meşalesinin ateşi oldular. Ne mutlu. Hiçbir zaman kısır siyasi çekişmelerin ve polemiklerin tuzağına düşmeyecektir. Sizler de enstitüyü gözünüz gibi korumalı, onun mücadelesinin destekçi, destekçileri olmalısınız. Arkadaşlarım, enstitü bağımsızlık tohumunun bir filizidir ve bugüne kadar Kürt ulusunun verdiği mücadelenin ürünüdür. Daha da gelişip güçlenmesi sizlerin çabalarına bağlıdır. Enstitü etrafında toplanacağız. Onun önüne koyduğu görevlere gücümüz oranında katkıda bulunacağız. Bileceğiz ki bağımsızlık mücadelesi bir bütündür. Kimi zaman doğruyu ifade eden iki satırlık bir yazı, bir fikir, kimi zaman kitlelerin yüreğinde ses bulan bir türkünün çığlığı, kimi zaman sazın teline vuran bir mızrap, çoğu zaman atom bombasından daha da güçlüdür. İşte bu nedenle biz hayatın her alanında iyi savaşçılar, başarılı savaşçılar olmak zorundayız ve bu savaşçıları yetiştirmek zorundayız. Biz sazımızı çok iyi, çok iyi çalmalıyız. Biz iyi, çok iyi türküler söylemeliyiz. Biz iyi, çok iyi resimler yapmalıyız. Biz iyi hikayeler, iyi şiirler, güçlü romanlar yazmalıyız. Biz güçlü bilim adamları, diplomatlar, teknisyenler yetiştirmeliyiz. Bizim elimiz hem kalemi, hem makinayı, hem de silahı iyi tutmalıdır.
Kimi zaman, kimi zaman sazımız silah, kimi zaman silahımız bir saz olmalıdır. Yine biz iyi biliriz ki en iyi türküleri, en doğru sözleri eğer yerinde kullanabilirsek bir kurşun söyler. Arkadaşlar, dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüzü gurbette geçirip gurbet türküleri söylemek istemiyoruz. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz. Türk, Acem ve Arap devrimci demokratları Kürt ulusunun kendi kaderini tayin hakkının en candan savunucuları olarak bu kavganın bir parçasıdırlar ve ortak düşmana karşı savaşmaktadırlar. Ezilen sınıfların sınıf kardeşliği en güçlü silahlarımızdan biridir. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Bir, bir köle olarak yaşamaktansa bir özgürlük savaşçısı olarak ölmek daha iyidir. Yaşasın Türk, Kürt, Acem ve Arap halklarının